Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Seri denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve geldik 11. denememize. Bu sefer sınava uygun bir şekilde hazırlandı. Bakalım full çıkarabilecek misiniz? Bakalım durumlar nasıl? Hazırsanız hemen sorulara geçmek istiyorum. Şöyle yapalım. İlk sorumuz tarih ve zamandan. Bakıyoruz. Bakalım bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki yargılardan hangisinde objektif bir anlatım söz konusudur? Objektif ne demek değerli arkadaşlar? Nesnel demek değil mi? Yani kişiden kişiye değişmeyen. A şıkkına baktığımızda Kadeş Antlaşması tarihin bilinen ilk yazılı antlaşmasıdır. Bırakalım mı? Bırakalım. B şıkkına baktığımızda ise Malazgirt Savaşı Alparslan'ın üstün askeri kabiliyeti ve azmi ile kazanılmıştır. Bunun hakkında birden fazla yorum yapılabilir değil mi? Örneğin Malazgirt Savaşı'nı nasıl kazandık? Alparslan'a yardım edenler Uz ve Peçenekler sayesinde kazandık da diyebiliriz değil mi? O yüzden özneldir. Bunu eledik. Kanuni Sultan Süleyman Türk tarihinin en büyük hükümdarıdır. Bana göre Fatih Sultan Mehmet'tir. Misal. Değil mi? Bu da öznel. Haçlı seferleri Türklerin cesareti sayesinde amacına ulaşamamıştır. Nasıl bir yorum yapabiliriz? Haçlı seferleri amacından saptığı için başarıya ulaşamadı diyebiliriz. Bu da gitti. Avrupalılar sömürgelerindeki yaşayan insanları acımasızca katletmişlerdir. Avrupa'dan memnun olan biri ne der? Şunu der. Sömürgelerindeki yaşayan insanlara gayet iyi davranmıştır der değil mi? O yüzden özneldir. Ancak A şıkkına baktığımızda Kadeş Antlaşması tarihin bilinen ilk yazılı antlaşmasıdır değerli arkadaşlarım. Hatta kimler arasında imzalandı? Mısır ve Hititler arasında imzalandı. Dili Akatçadır zaten. Cevabımız A şıkkıdır. Objektif. Geldik ikinci bir sorumuza şimdi. Biraz şöyle yapalım. Tamamdır. İlk Türk devletlerinde Kağan'ın erkek çocuklarına tigin veya elik denilirdi. Tiginlere belli bir yaşa geldikten sonra bazı bölgelerin yönetimi verilirdi. Tiginleri ataman, inal veya inanç gibi isimlerle anılan kişiler yetiştirirdi. Yani ataman, inal, inanç ne demek? Öğretmen demek değerli arkadaşlarım. İlk Türk devletlerindeki bu uygulamanın temel amacı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ne gibi bir yorum yapabiliriz? Şimdi hanedan üyeleri arasındaki taht kavgalarını bitirmek. Hayır, böyle bir amaç yoktur. Tiginlerde, yani tiginleri neye hazırlıyorlar bunlar? Yönetime hazırlıyorlar değil mi? Bir, tecrübe kazanabilmeleri için. O yüzden A şıkkını eledik. B şıkkına baktığımızda taht varislerinin yönetim tecrübesi kazanmasını sağlamak. Bırakalım mı? Bırakalım. Osmanlı tarihinden örnekle pekiştireceğiz birazdan. Eyalet sistemini uygulayarak merkezi otoriteyi güçlendirmek, eyalet taşra sistemidir. Yani merkezden uzak yerlerdir. Onunla ilgili bir şey yok zaten. Eledik. Yerleşik toplumların savaşçı özelliklere sahip olmasını sağlamak. Türkler sürekli göçebe oldukları için savaşçı özellikleri gelişme kat etmiştir değil mi? Bunu eledik. Kadınların yönetim alanındaki etkisini azaltmak, böyle bir şey yok.
Değerli arkadaşlarım, amaç tiginlere tecrübe kazandırmaktır. Bu kadar. Şimdi Osmanlı tarihinden örnek verecek olursak eğer sancak sistemini örnek verebiliriz. Sancak sistemi en güzel örneklerinden biridir. Çünkü sancak sistemiyle tecrübe sahibi oluyorlardı şehzadeler. Burada da tiginler tecrübe sahibi oluyor. Osmanlı ile İslamiyet öncesi Türk devletlerini karıştırmamamız lazım değerli arkadaşlarım. Osmanlı'da Lala, burada ise Ataman, İnal veya inançtır. Geldik İslam tarihine şimdi. Bakalım. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri 4 halife dönemine ait değildir? 4 halife dönemini mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Yalancı peygamberlerin ortadan kaldırılması. Biz buna Ridde olayları diyoruz ve bu durum Hazreti Ebubekir dönemiydi. O yüzden biri eledik. Gitti. Tamamdır. Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılarak önemli merkezlere gönderilmesi Hazreti Osman dönemiydi değil mi değerli arkadaşlarım? Hazreti Osman doğrudur. İki olan yerleri de eledik. Halifelerin kendi adlarına para bastırması, bunu bir bırakalım. Bizanslarla ilk deniz savaşlarının yapılması, biz bu savaşa ne diyoruz? Zatüs Savari diyoruz değil mi? Hazreti Osman dönemi. 4 halife yani. 4 olan yeri de eledik. Huneyn Savaşı peygamber döneminde yapılan bir savaştır. Kendi adına para bastırdı demeyelim de Emeviler döneminde İslam parası zaten bastırılacak. 4 halife dönemi değildir. Cevabımız 3 ile 5'tir sevgili arkadaşlarım. 4 halife dönemini bilmemiz lazım. Geldik Türk İslam tarihine şimdi. Biraz yakınlaştıralım. Bakalım. Türk İslam devletlerinde yoksulların yeme içme gibi temel ihtiyaçlarının karşılandığı sosyal yapı aşağıdakilerden hangisidir? Hepsi hakkında sizlere güzel bilgiler vereceğim. Şimdi medrese eğitimin görüldüğü yerdir değil mi? Bunu eleyelim. Bizden onu istemiyor. Bimaristan Karahanlılar'da hastaneye verilen isimdir değerli arkadaşlar. Bedesten ne demekti? Tekrar edelim. Dünkü paylaşımda bazı arkadaşlar düşmüştü. Dün müydü? Ondan önceki miydi? Arkadaşlar düşmüştü. Değerli mücevher ve kumaşın satıldığı yerdir. Tamam. Darüşşifa hastane zaten. Cevabımız burada imarethanedir değerli arkadaşlarım. Yoksullar için açılan yer imarethanedir. Geldik diğer bir sorumuza şimdi. Yapalım. Aşağıdakilerden hangisi ahilik teşkilatı ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Ahi teşkilatı yani günümüz esnaf teşkilatı değil mi? Osmanlı kuruluş döneminde oldukça etkin olmuşlardı. Esnaflar arasındaki dayanışmayı sağlar. Doğru mudur? Doğrudur. Çırak ve kalfa yetiştirir. Meslek öğretilir. Zaten gelecek kuşaklara da aktarılır. Melikleri devlet yönetimi konusunda eğitir. Bunu bırakalım. Ürün kontrolü yaparak fiyatları belirler. Tamamdır. Haksız kazancın önüne geçmek için üyelerin dini ahlaki eğitimlerini sağlar mı? Sağlar. Ahilik teşkilatının en önemli görevlerinden biridir. Ancak meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişi kimdir değerli arkadaşlarım? Türk İslam devletlerinde Atabey'dir. Osmanlı'da neydi? Osmanlı'da tabii ki Lala'ydı. Cevabımız C şıkkıdır.
Geldik diğer bir soruya. Osmanlı'da bu arada karıştırmayın. Osmanlı'da erkek çocuklara verilen isim şehzadedir. Türk İslam devletlerinde meliktir. Anlaştık değil mi? Gelelim diğer bir soruya. Osmanlı Devleti'nde başkent İstanbul ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım başkentimiz ile ilgili hangisi söylenemezmiş? Osmanlı'nın en önemli başkentlerinden biri. Belediye işlerinde şehremini sorumludur. Doğrudur. Ekrem İmamoğlu gibi değerli arkadaşlarım. Şehrin yönetiminden Beylerbeyi sorumludur. Bunu bir bırakalım. Güvenlik işlerinden Yeniçeri Ağası sorumludur. Doğrudur değerli arkadaşlarım. Adalet işleri ile ilgili taht kadısı unutmamamız lazım. Zanaat ve ticaret hayatını düzenleme ve denetleme yetkisi muhtesibe yani zabıtaya verilmiştir. Doğrudur. Değerli arkadaşlarım, Beylerbeyi ne demek? Vali demek. Vali nerede görev alır? Eyalette görev alır tabii ki. İstanbul'da değil. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Geldik 19. yüzyıla. Şimdi bu soruyu zor buldum. Kesiminden de zaten görebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam niye düzgün kesmiyorsunuz? Çünkü ben soruları seçerek hazırladığım için kuytu köşelerden alıyorum. Ki zaten buna takılan öğrenciyi bilmiyorum artık. Buna takılmamanız lazım. Önemli olan bizim için sorudur, açıklamadır. Bu kadar. 19. yüzyılda kararlarının aşağıdakilerden hangisinde alındığı söylenebilir? İyi bir soru. İlk öncüle baktığımızda milliyetçilik ayaklanmalarının bastırılması. İkinci öncüle baktığımızda her devletin kendi topraklarında istediği rejimi kurma hakkının olması. Üçüncü öncül ise mutlak krallıkları tehdit eden akımlara karşı işbirliği yapılması. Kararları hangisiydi değerli arkadaşlarım? Milliyetçilik akımına karşı ipucu vereyim. Avusturya Macaristan İmparatoru Metternich. Cevabımız Viyana. Tersane Konferansı hakkında bilgi verecek olursak eğer, Abdülhamit'e baskı yapılıyordu Avrupalı devletler tarafından. Azınlıklara haklar verilmesi için ancak Abdülhamit ne yaptı? O sıralarda meşrutiyeti ilan etti ve anayasayı hazırladı yani. Kanuni Esasi'yi hazırladı. Tamam, iç işlerimize karışılmasını engellemek için. Ayastefanos Antlaşması Rusya ile imzalandı ancak geçersiz olmuştu İngiltere ve Fransa araya girdiği için. Londra Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar uluslararası bir statü kazanacaktı. Artık Osmanlı haklarını kaybediyordu değerli arkadaşlarım. Paris Antlaşması ile Osmanlı bir Avrupa devleti sayılmıştır. Cevabımız burada Viyana Kongresi'dir sevgili arkadaşlarım. Geldik milli mücadele dönemine şimdi. Bakalım. Atatürk Erzurum Kongresi sonrası şu açıklamayı yapmıştır. Ulusumuzun umut ve kurtuluş ile çırpındığı en heyecanlı bir zamanda saygıdeğer kurulunuz.
Her türlü güçlüğe katlanarak burada. Burada temsil heyetinden bahsedilmiş. Erzurum'da toplandı. Kurulun Erzurum'da toplandığı söyleniyor. Duyarlı ve soylu bir ruh ve pek sağlam bir iman ile vatan ve ulusumuzun kurtuluşuna ilişkin esaslı karar alındı. Kararlar alındı. Bu kararlar arasında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili hususlara değinilmemiştir? Erzurum Kongresi'nde neye değinilmedi sevgili arkadaşlarım? İlk defa sınırlardan bahsedildi. Doğrudur. Bağımsızlık. Şöyleydi. Kuvayi Milliye yetkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Hem bağımsızlık hem milli irade gitti. Borçlar kalsın. Azınlıklar hakkında ne denildi? Azınlıklara sosyal ve siyasal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez denildi. Ancak borçlarla ilgili bir durum Erzurum Kongresi'nde yoktur sevgili arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Geldik birinci TBMM dönemine şimdi. ÖSYM TBMM'yi çok sever. Dikkat ediyoruz. Bu sene TBMM ile ilgili soru gelebilir. Birinci TBMM'nin saltanat egemenliğine karşı ulusal egemenliği savunması ve teşkilat esası ile yeni Türk Devleti'nin temel niteliklerini ortaya koyması meclise özelliklerinden hangilerini kazandırmıştır? İlk önce baktığımızda ihtilalci demiş. Doğrudur, ihtilalcidir. Çünkü saltanat egemenliğine karşıdır değerli arkadaşlarım. Kurucu mudur? Kurucudur. Teşkilat-ı Esasiye Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır. Doğrudur. Mutlakiyetçi değildir değerli arkadaşlarım. Tek kişiye dayanmaz. Ulusal egemenliğe dayanır. O yüzden cevabımız D şıkkı. Geldik inkılaplara şimdi. Sorular nasıldı? Onun hakkında yorum yaparsanız sevinirim değerli arkadaşlarım. Beğenmeyi unutmuyoruz zaten. Bakalım şimdi diğer bir sorumuza. Yurt çapında bulunan tüm okulların tek elde toplanması, modern eğitim kurumlarının açılması, ilk ve orta öğretimin temel esaslarının belirlenmesiyle ilgili esaslar inkılaplardan hangileriyle belirlenmiştir? Tevhidi Tedrisat Kanunu. Tek elde toplandı mı? Toplandı. Eğitim ve öğretim birleştirildi. Tamamdır. Kabotaj Kanunu denizlerde serbestçe dolaşabilmedir. Yani bağımsızlıkla alakalı bir durumdur. Eledik gitti. Gitti. Bir olan tamamdır. Maarif Teşkilatı ne demekti? İlk öğretim zorunlu hale getirilmişti. Kimse devletin izni dışında okul açamazdı değerli arkadaşlarım. O yüzden 3 de doğrudur. Cevabımız D şıkkı. Umarım 10'da 10 yapmışsınızdır. Sınav tarzı denemeydi. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Bir sonraki denemede TYT gelecek. 3D yayınlarının TYT'si gelecek. O yüzden bir yere ayrılmıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın. Hoşça kalın.